Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programı yapıyoruz. Bakara suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve bazı ayeti kerimeleri seçiyoruz. Bugün e, üzerinde durmak istediğim ayeti kerimelerden birisi Nesh ayeti diye bilinen مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا اَلَمْ تَعْلَمْ اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ayeti kerimesi üzerinde durmak istiyorum. Ama ayeti kerimeden ziyade başına ve sonuna bakmak istiyorum. Bunu da şunun için söylüyorum. Maalesef bu ayeti kerime üzerinde duruluyor genellikle ve yanlış oluyor. Niye yanlış oluyor? Bir önceki, iki önceki veya daha sonraki ayeti kerimelerle beraber ele almadığı, alınmadığından dolayı bu ayeti kerimenin bize göre bazı konuların eksik kaldığını e, görüyoruz. Haşa biz mi düzelteceğiz falan. Zaten acizane ben değilim yani şu söyleyeceğim şeyler hepsi bana ait değil. Ben de başkalarından okuyorum ama bir anlamda bir tercih, aralarında bir tercih yapıyorum. İnşallah doğru tercih yapmış olurum ve siz de zaten ben anlattıktan sonra ne yapabilirsiniz? Yok canım, hocanın anlattığı kafama yatmadı da <laughs> diyebilirsiniz tabii. Evet, nedir ayeti kerimenin anlamı? Bismillahirrahmanirrahim. مَا نَنْسَخْ min ayetin ev nunsiha. Biz bir ayeti nesh ettiğimizde veya unutturduğumuzda onun yerine daha hayırlısını getiririz. Allah her şeye kadir değil midir? Ayeti kerimesi. Onun için alimlerimizin önemli bir kısmı demiştir ki Kur'an'da nesh vardır. Yani bir ayeti giderme, silme, hükmünü kaldırma veya lafzını kaldırma. Yani gelmiştir, inmiştir ama lazımdı o gün ama daha sonra ayeti, o ayeti kerimeyi Allahu Teala başka bir ayetle nesh eder. Bu Allahu Teala'nın bir kanunudur, yapar bunu. Mesela iki nokta üst üste yapmıştır diye epeyce de misaller verirler. Ama ilginçtir, verdikleri misal ve sayılar birbirini tutmaz. Bazıları bu Kur'an'da bu anlamda nesh edilen ayetlerin sayısını o kadar çoğaltırlar ki şu şunu nesh etmiştir, şu şunu nesh etmiştir, şu ayet mensuhtur. Ee, hatta bu biliyorsunuz bu nesh olayını daha da genişletirler. Ayetin ayeti nesh ettiğini, hatta hadisin ayeti nesh ettiğini falan buna benzer e, maddeleri görürsünüz. Ben aslında bu konuya girmek istemiyorum. Bu münakaşanın içine girmek istemiyorum. Söylediğim gibi benim size vermek istediğim bu ayeti niye böyle cımbızla aldık?
Suç burada, ben böyle bakıyorum. Sadece bu olay değil, sadece bu ayet-i kerime değil, bizim size acizane tavsiyemiz, yani Kur'an-ı Kerim'den bir ayet üzerinde düşünürken, sohbet ederken başına, sonuna, hani eskilerin tabiriyle ma kabline, ma badine, her şeyin bir anhası, bir minhası vardır derler. Nereden geliyor? Bu söz, bu ayet niye burada böyle tek başına alındı? Burada eksiklerin ve hataların buradan kaynaklandığı kanaatindayız. Bu ayeti kerimeye de böyle bakılması icap ediyor. Evet, nesh olabilir. Biz neshi, madem nesh diyor Allah-u Teala, nesh vardır. Ama şu kitap içinde nesh var mıdır? Yani şu Mushaf-ı Şerif'in içerisinde bazı ayetler nesh edilmiş midir? Veyahut da bu ay, bu kitapta bir takım ayetler vardı, nesh edildi, şimdi burada yok. Nesh edildi onlar. Bazıları da var ama nesh edildi. Hükmü nesh edildi. Kendi duruyor orada ama anlamı artık neshtir, mensuhtur. Yani hükmü geçersizdir görüşü de vardır. Bunlar böyle midir? Veya bazılarında dediği gibi efendim nesh vardır ama olmuştur, bitmiştir. Zaten bu ayeti ki Kur'an'ın içine girmemiştir. Zaten unutturulmuştur bize. Onun için onları saymaya gerek yok falan da derler. İşte biz bütün bu görüşlerin biraz eksik olduğunu, haşa kendi sadece kendi düşüncemiz değil, bir takım yine alimlerimizin görüşüne dayanarak ve özellikle bu ayeti kerimeden hareket ederek. Nedir muhterem izleyenlerim? Bu ayeti kerime nedir biliyor musunuz? İyi bakınız. Elinize bir Kur'an-ı Kerim alınız ve bir de bizi yanıltan olaylardan birisi bu ayeti kerime sayfanın başında hemen. Bakara suresinde efendim sayfanın başında olduğu için bazı sayfalarda on altı, bazılarında on sekiz sayfa başı olduğu için zannediyoruz ki yeni bir mesele başlıyor. Sıfırdan bir meseleyi Allahu Teala ele alıyor. Hayır. Biz bunu böyle yazdık. Yani böyle on beş satırlık bir e, sayfa ayarladığımız için oraya denk geldi. Yani bu icabında bir sayfanın ortasında da olabilirdi, sonunda da olabilirdi. Öyle değil mi? Diyeceksiniz ki hocam ne olur? İnsan psikolojikman etkileniyor abi. Sayfa başı olduğu zaman biraz şey yapıyor abi. Yeni bir mesele. Yok, yeni bir mesele değil. Nedir? Ondan önce anlatılan bir olay var. Hatta bu bölüm baştan sona İsrailoğullarını, Yahudileri, ehli kitap anlatıyor. Dikkat edelim, burası çok önemlidir.
Bu ayeti kerimeler zaten demin ki önceki sohbetlerimizde de anlattığımız nedir? Hep İsrailoğullarıdır. Onları anlat. Yine aynı yerden geçiyor. Onun için biz bu ayeti kerimeyi bir bütün içerisinde düşünmemiz lazım. Ve diyorum ki مَا نَنْسَخْ min ayetin. Ayeti kerimesini anlayabilmemiz için geliniz en azından bir öncekini, daha da çokça önceden de başlayabiliriz ama dersimizi alacağı için geliniz sayfayı çevirelim, geriye çevirelim ve bir önceki ayeti kerimeden başlayalım. Ne buyuruyor Bismillahirrahmanirrahim? Bismillahirrahmanirrahim. Ma yeveddüllezine keferu min ehlil kitabi. Ma yeveddüllezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine en yunezzele aleykum min hayrin min rabbikum. Vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Vallahu zül fadlil azim. Ne ehli kitap ne de müşrikler size Allah'tan bir hayır gelmesine, bir kitap inmesine hiç tahammül edemezler, hiç istemezler, arzu etmezler. Ma yeveddüllezine keferu min ehlil kitabı velel müşrikine. Ne müşrikler ne de ehli kitap size, yani öyle ya, şu ana kadar bütün peygamberler, kitaplar hep İsrailoğullarına gelmiş. Müşrikler de istemez ve İsrailoğulları da, ehli kitap da size ayetlerin gelmesini hiç arzu etmezler, istemezler. Halbuki diyor, Vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ. Allah rahmetini, peygamberini, ayetlerini, kitaplarını istediği topluma lütfedebilir, ihsan edebilir. Kimse bunu engelleyemez. Hiç kimse babasının tapulu malı gibi efendim şimdiye kadar hep İsrailoğullarına geldi, bundan sonra da İsrailoğullarına gelecek diyemez. Allah lütfunu, keremini, rahmetini istediği yere verebilir. Ve vermekle birlikte dikkat edelim. Ayeti zorlamıyorum muhteremler. İyi dikkat edin. Eğer Allah Teala bugün Kureyş kabilesinden, dünya içerisinden, Araplardan, Kureyş kabilesinden, eğer Haşimoğullarından Abdullah'ın oğlu Muhammed'e vahyetmişse, bir kitap vermişse, ayetten indirmişse, bu da ister istemez kendinden önceki bazı şeyleri nesh edecek, değiştirecek. Ha, tamamen silip süpürme değil, bu da ayrı bir konu. Bu konuya yeri geldiğinde temas ediyoruz ama bazı hükümleri kaldıracak. Zaten Hazreti İsa ile de kaldırmıştı. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde Tevrat'taki bazı hükümleri ne yapmıştı? Hafifletmişti. Onun için Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la birlikte nedir? Rabbena ve la tuhammilna.
Rabbena la tahmil aleyna ısran kema hameltehu alellezine min kablina. Buralar çok güzel açıklıyor. Aman ya Rabbi, bizden öncekilere yüklediğin bazı şeyleri bize yükleme. Nedir? Onları nesh ediyor işte. Ağır gelir. E efendim önce niye koyduk? Allahu Teala canım koyar koyar. Dedik ya, İsrailoğulları öyle terbiye edilmesi icap ediyordu. İsrailoğulları çölde bir takım Allah'ın tornasından, tezgahından, terbiyesinden, ağır eğitiminden geçmesi icap ediyordu. Niye? Gevşemişlerdi. Niye? Ciddi bir şehirden ayrılmışlardı. Yerleşik bir medeniyetten, Firavun'un memleketinden ayrılmışlardı. Evet, bazı yönleriyle kötüydü. Yani öldürülüyorlardı, bilmem ne bilmem ne vardı işte kırbaçlar altında. Ama bu arada sebzesi, meyvesi, şunu bunu da güzeldi yani. E çöle çıktılar. Çöle çıkınca epeyce şeyden mahrum kaldılar. Ve Allahu Teala kısacası bazı şeyleri bunlar. Daha, daha başka şeylerle ne yapıyordu Allahu Teala? Onları terbiye ediyordu. Onun için Yahudi Tevrat'ın, Yahudilerin Tevrat'ında, şeriatında, İslam'ın şeriatında olmayan bazı ağır maddeler, epeyce ağır maddeler vardı. Onun için مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِسْلِهَا. Biz bir ayeti eğer nesh etmişsek veya unutturmuşsak ondan daha güzelini veya mislini yine getiririz emri geliyor. Onun için neshi böyle anlamamızda bilmiyorum. Böyle anlarsak bir takım münakaşalardan da kurtuluruz. Adam çıkmış diyor ki efendim kul ya eyyühel kafirun suresi var ya, o mensuhtur. Ne? Yani hükmü falan kaldırılmıştır. Allah Allah. Ya Allah'ın Resulü vefat edinceye kadar aman ha kul ya eyyühel kafirun kul huvallahu ahad. Yani durmadan küçük namazlarda, istihare namazında, sabah namazının sünnetinde, vitir namazında şu durmadan bize tavsiye ettiği iki sure Kul ya eyyühel kafirun ve bir de kul huvallahu ahad. E bizim hocamız da kalkmış efendim bu sure mensuh. Yani hükmü kalktı. Yani insanın yani vicdanı almıyor. Yani havsalası almıyor. Onun için muhteremler e, neshi eğer böyle anlarsak, yani Kur'an ehli kitabın bir takım hükümlerini, ayetlerini neshetmiştir dersek, haşa öncekileri küçümseme değil, yani topu başka yere atmak falan değil. Öyle icap ediyormuş. Öyle icap ediyormuş. Allahu Teala dedik ya bir terbiye metodu vardır Allahu Teala'nın. Onun için eğer bunu böyle anlarsak ne olur? Güzel olur. Niye? Çünkü dedik ya ondan önceki ayette. E peki ondan sonra hadi diyelim ki ayette okuduk yine. مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا. Dedik ki bu ayetten önce işte ne ehli kitap ne de müşrikler Allah'ın size bir lütuf, bir ihsan, bir kitap indirmesini hiç istemezler diyordu. Ondan sonra da mani. Peki ondan sonra ne diyor? Ondan sonra da buyuruyor ki Allahu Teala tekrar e, Vedde kesirun min ehlil kitabi lev yeruddunekum min ba'di imanikum kuffara. Ehli kitaptan bir kısmı, büyük bir kısmı yani sizin dinden dönmenizi öyle arzu ederler ki devam ediyor. Yani hep ehli kitapla alakalı ayeti kerimeler. Onun için em turidune en teselu rasulekum kema suile Musa min qabl. Hep ehli kitaptan, Yahudilerden bahseden ayeti kerimelerin ortasındadır bu. Manensah min ayetin ev nünsiha ne'ti bi hayr minha ev misliha ayeti kerimesi. Aziz ve muhterem izleyenlerim. Eğer bu şekilde bakarsak Allahu Teala'nın kitap indirme usulünü de, ahkam koyma usulünü de yani daha iyi kavramış oluruz ve yerine göre bazı لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا yine Maide suresinde olacak bu ayet-i kerime on altı on yedi o şeylerde. Hayır, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler bölümünde olacak kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Yani burada da yani Allahu Teala yerine göre her topluma biraz değişik şeriat veriyor. Akaid aynıdır. İman usulleri aynıdır. Ana maddeler aynıdır ama bazı suçların cezaları nedir? Değişik olabilir. Değişik olabilir. Bazı toplumlarda bazı şeyler nedir? Çok çok daha etkin bir ceza olabilir. Bazı toplumlarda nedir? Az olabilir. Gerçi haşa Allahu Teala'nın verdiği bir ceza değil de yani bir hapis cezası üzerinde bir okumuştum, biraz düşünmüştüm, kafa yormuştum da e, siz de en azından benim kadar okumuşsunuzdur da yani adam hapis herkes için aynı ceza değildir muhteremler. Altı aylık bir ceza düşünelim. Adamın birisi hırsızlık yaptı, altı ay ceza veriliyor. Düşünün. Bu ceza adamına göredir. Bazılarına göre neredeyse intihar edilecek bir olaydır. Olur mu ya? Demek sen hırsızlıktan falan altı ay ceza yemiş ya, öyle mi deyince ne olur? Yani adam, o adama göre bu bir ölüm kalım meselesidir.
Yani bazıları için, hele hele sadece böyle onur falan meselesini şey yapmayalım. Diyelim ki onurlar eşit, her, herkesin onuru aynı. Ama öyle bir adam ki yani bir gün işinin başından ayrılsın, işi felakete gidecek, fesada gidecek, bozulacak. Öylesine kendisi işinin başında durması icap eden bir insan. E siz bu adama altı ay hapis cezası veriyorsunuz. Ölüm gibi bir şeydir ya. Adamın icabında koskoca şirketi de dağılabilir, iflas edebilir, bilmem ne olabilir. E, bir başka adama da altı ay ceza veriyorsunuz. Aynı ceza. E, zaten o adam o altı ayı bekliyor. Yani özellikle altı aylık suç işte, altı aylık bir suç miktarı buluyor. İşleyeyim de niye şu altı ay kışı içeride geçireyim diye. Yok mu yani böyle insanlar? Onun için muhteremler, adamına göre suç değişiyor, ceza değişiyor. Toplumlar da böyledir. Onun için Allahu Teala'nın bazı hükümleri değişebilir, değiştirilebilir. Allahu Teala değiştirir tabii, biz değil. Allahu Teala değiştirdiğinde yahu niye ya İsrailoğullarında şu suçun cezası şöyleydi de bu suçun cezası niye İslam'da böyledir diyemeyiz. Niye? Rabbim hepimizi çok daha iyi bilir. Rabbim bizim nasıl terbiye edileceğimizi, nasıl hizaya geleceğimizi çok çok daha iyi bildiği için değişik cezalar verebilir ve bir takım cezaları ne yapabilir? Hafifletebilir, ağırlaştırabilir. Ağırlaştırabilir de, hafifleştirebilir de. Buna bir anlamda nesh de denir. Nesh de denir. E, unutturma da denilebilir. Nesh de denilebilir. Eğer biz bunu böyle anlar isek, ha belki şu sorulabilir. Efendim İslam'ın ilk zamanlarıyla son zamanları arasında da böyle bir şey olabilir mi? Şu anlamda olamaz. Niye? Ee, İslam'da zaten cezalar hep son zamanda verildi. İslam'ın ilk günlerinde Mekke'de öyle bir şeriat yoktu. Ne yoktu? Zaten hakim değildi ki topluma. Allah'ın Resulü ve İslam topluma, Mekke'ye hakim miydi ki? Efendimiz kimi cezalandırabilirdi ki? E kendisi zaten bir anlamda kaçıyor, aranıyor, öldürülecek. Efendim e, cezalandırılacak, e, secdeye yattığında üzerine pislik konulacak. E, böyle bir kişi kime ne ceza verebilir? Onun için ceza yoktu. İslam'ın ilk günlerinde hiç şeri, ahkam ayetlerine bakın. Ahkam ayetlerinin hiçbirisi Mekke'de nazil olmamıştır. Çünkü Mekke'de hükmetme yetkisine, ahkam koyma yetkisine, mahkeme kurma yetkisine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nedir? Yetkili değildi, gücü yetmiyordu. Onun için bütün ahkam ayetleri hepsi de aşağı yukarı Medine'de nazil olmuştur. Onun için bir de tekrar kendi kendisini neshetme durumu yoktur. Hemen belki bazılarımızın aklına e, efendim özellikle içkiyle ilgili hükümler gelebilir. İnşallah bunlara temas ettik ama yeri geldiğinde başka ayet-i kerimeler geldiğinde yani bu konulara yine inşallah temas ederiz.
Ee, sohbetimizi bugün burada noktalıyoruz. İnşallah kaldığımız yerden yine Bakara suresinin bazı ayeti kerimeleri üzerinde duracağız. Atlanmaması gereken, geçilmemesi, geçiştirilmemesi gereken bazı ayeti kerimeleri inşallah yani tespit ederek üzerlerinde sohbet etmeye devam edeceğiz. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenler.